Birkaç gün önce İsviçre'de bir köy heyelan altında kaldı. Bununla ilgili konuşacağım. Blatten diye İsviçre'de Valais kantonundaki bir köy buzullardan kaynaklı bir heyelan altında kaldı. Oluyor mu? Oluyor. Dünyanın her yerinde olan olumsuz olaylardan biri İsviçre'de gerçekleşebiliyor. Beni tanımayanlar için ben Soner. İsviçre'de iş yapma kanalındasınız. Bu kanalda kendi ticarete girme yolculuğumu konuşuyoruz. Eğer kanala destek olmak istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda şu an bir frank karşılığında İsviçre Gezi Rehberi oluşturdum. Aşağıdaki linkten bunu satın alabilirsiniz. Arkadaşlar, dünyada insanın başına her şey gelebiliyor. Bu gelen herhangi bir durum İsviçre'de olabiliyor. Her ne kadar güvenli bir ülke olsa, siyasi, askeri ya da politik bir sıkıntı olmasa bile doğa olayları herkesi etkiliyor. Şimdi şöyle düşünün, biz iş yapmayı konuşuyoruz ve bazen insanın olumsuz şeyleri de düşünmesi gerekiyor. O köyümüz bir tane turistik bir köy, otelleri var, restoranları var. Bu köyde bir otel açtığımızı düşünün. Hani İsviçre'de bir otel açıyoruz diye otel açtık. üç milyon, dört milyon frank harcadık. iki üç katlı giriş katlı restoran olan bir otelimiz var diye düşünün. Bu oteli iki bin yirmi beş yazını yetiştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bankadan kredi çektik, işte sermaye bulduk, işte biraz da şey yaptık. Ve Mayıs ayının sonunda üstümüzdeki o muhteşem dağ güzelliklerinden olan, şimdi sağda solda görüyorsunuzdur köyün önceki halini ve oradan kalan buzullar aşağı kayıyor ve heyelan oluşturuyor. O heyelan da köyün altını üstüne getiriyor ve üç yüz haneli köyde üç yüz insanın oturduğu lazım. Köyde yüzde doksanı başka yere taşımak zorunda kalıyor ya da herkes taşımak zorunda kalıyor. yüzde doksanı da yıkılıyor. Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar biz ne bir işletme açarken arkadaşlar olumsuz durumlarda göz önünde bulunmak gerekiyor. Yani nasıl batabiliriz? Nasıl batmayızı düşünmemiz gerekiyor. iki bin yirmi yılında koronavirüs çıktı arkadaşlar, biliyorsunuz. İngiltere'deki Wimbledon turnuvasının şeyi yaptığını biliyor musunuz? Koronaya karşı, yani salgın hastalıklara karşı sigortasının olduğunu ve bu sigortanın ta iki bin üç yılından beri başladığını, yani yirmi yıldır bunun için para ödediğini. Yani bir iş yaparken arkadaşlar birinci olarak sigortayı unutmamamız lazım. İkinci olarak arkadaşlar o işin çökebileceğini düşünmemiz gerekiyor. Bu yüzden de sermayemizi korumamız lazım. Şimdi eğer ben e, sıfır liram varsa birkaç milyonluk bir otel işine girerken çok çok dikkat etmeliyim. Yani bir batarsam hayat boyu bu kazığı çıkartamam. Bu yüzden birkaç milyonluk bir işe girersek e, yanımızda, arkamızda bununla ilgili alternatif fikirlerimizin olması gerekiyor. Yani otel yanabilir, sigortamızı yapmamız lazım. Doğal afet olabilir, sigortamızı yapmamız lazım. Koronavirüs patlayabilir, yani yeni bir salgın hastalık olabilir, patlayabilir. Ya da bir savaş çıkabilir. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşını düşünün. Ukrayna'da bir işletmenizin olduğunu düşünün. İşte bir oteliniz var ya da bir şeyiniz var, öğrenci yurdunuz var. Ee, savaş çıkıyor, herkes gidiyor. Ne yapacaksınız oteli, binayı? Milyonlarca harcamışsınız. Ve burada şu da önemli olmuş oluyor arkadaşlar, üçüncü olarak kimden borçlanıyoruz? Şimdi bankaya gidip desen ki ya benim otelim yandı, o da biliyor, tamam. Onunla ilgili sigortası varsa bir şey yapabilir. Hani banka belki en güzel borçlanacak kişi. Fakat ailenizden, çevrenizden, arkadaşlarınızdan borçlandıysanız, diyelim ki işte beş tane arkadaşını aradın. Dedin ki ya hocam işte burada böyle bir iş yapacağız. İşte beş yüzer bin frank verebilir misiniz? Hani hali ve vakti yerinde olan insanlara. Onlar da sizi dediler, beğendiler fikrinizi, verdiler. Şimdi beş tane arkadaşınızdan beş yüzer bin frank almış olsanız iki bin beş yüz frank, iki buçuk milyon frank. Ve oteliniz yandı ya da heyelan oldu bu Blatten'deki gibi. Ne yapacaksınız? Bu parayı nasıl ödeyeceğiz? iki buçuk iyi bir para yapıyor. Arkadaşlar dediniz ki yandı. Şimdi eğer bunları ortak olarak aldıysanız belki yanmanızı, işte heyelanı onlar da sorumluluk olabilir. Çünkü kar için yapıyorlardı. Fakat borç için yaptıysanız çok saçma sapan bir duruma kendinizi sokmuş olabilirsiniz ve arkadaşlarınızla. Dördüncü olarak da arkadaşlar alternatif fikirlerimizi yaptığımız gibi arkadaşlar hani C planımız, D planımız, E planımız olsun ve çuvalladığımızda ne yapacağımızı düşünmemiz lazım. Şimdi bir işletme açıyorsak, restoran açıyorsak, bir otel açıyorsak oraya bir tadilat için masraf yapıyoruz ve bu masraf çıkarken çöp oluyor. Hiçbir karşılığı yok. Hani belki bir market açsanız, işte market tutmadı diyelim, o ürünleri ucuz pahalı satabilirsiniz. Ya da bir YouTube kanalı açıyorsunuz, böyle televizyon aldınız, bilgisayar aldınız, GoPro aldınız, drone aldınız. Bunları yüzde elli belki satışa koysanız ikinci olarak tutabilirsiniz. Fakat bir inşaata harcadınız, işte o mekan düzenlemesi size geri gelmiyor. Bu yüzden de yaptığınız harcamaların geri dönüp dönemeyeceğini de düşünmek gerekiyor. Yani taşıma masrafınız, oranın inşaat masrafı gibi şeyler hiçbir zaman size geri dönmeyecek. En son olarak da arkadaşlar şunu unutmamak lazım. Biz e, her insan farklıdır belki. Girişimciler belki biraz daha pozitif görmek istiyor. Pozitif olmayabilir. Hani iki artı iki hani her zaman dört etmiyor diyorlar ya. iki artı bir iki bazen sıfır edebilir, eksi bir edebilir. Bunu da unutmamak lazım. Tüm yumurtalarımızı aynı sepete koymazsak iyi olur. E, Blatten'daki heyelan olayında e, konuşacak olursak ekstra ne söyleyebilirim? E, yaklaşık üç yüz kişinin yaşadığı bir köy. Yani tahminen bir yüz tane ev olduğunu düşünün. E, ChatGPT'ye sordum. İşte Blatten diye bir köy var. Böyle bir olay oldu. Burada ne kadarlık bir kayıp olmuştur diye. E, elli altmış milyonluk bir e, gayrimenkul kaybolmuştur dedi. E, beş milyonluk da yıllık işte hani bu sene yaz sezonundan bir kayıp olmuştur. Yani altmış yetmiş milyonluk bir kayıp var. E, o köy bir daha düzelir mi? Çok zor. Hani heyelanda kalmış. Ne yapacaklar yani? E, tüm toprakları taşıyıp bir şeyler yapacak. Bir de milyonlarca ton toprak vardır. Hani ben hafriyatçı değilim belki ama e, böyle bir şey oldu. Yani altmış milyonluk bir kayıp var. E, nesillerdir orada oturan insanların kaybı bambaşka bir şey. E, aynı zamanda burada çeşitli devlet, kantonlar ve diğer kurumlar birazcık yardım paraları ayarladılar, fon oluşturdular. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam en son on beş milyon franka yakın bir e, taahhütte bulundular. Bu para nasıl verilecek oradaki insanlara bilmiyorum ama yani altmış yetmiş milyonluk e, franklık bir köyün e, durumu şu an on beş milyonluk bir yardımla gitmiş oluyor. Şeyi bilmiyorum yani. O köy turizmle geçiniyordu diye düşünün. Oteli, restorantı, şunu bunu onlar borçlarını bankalardan nasıl iptal edecekler, şunu yapacaklar, bunu yapacaklar bilmiyorum. E, İsviçre'de olsanız ne kadar güvenli de olsa bir doğal afet size gelip vurabiliyor. Bu yüzden B planımızın olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. İsviçre gezi rehberimi almak istiyorsanız da aşağıdan alarak beni destekleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.
Ee, güzel bir piknik yerine geldim. Birazcık size göstereyim. Sakin bir yer. Hani niye İsviçre'de iş yapmalıyızın cevabı belki bu. Normal. Şu tarafta insanlar var, o yüzden onu çok çekmek istemedim. Normal herhangi bir köyün piknik yeri. Ee, yaklaşık yirmi dakikalık araba yolculuğuyla buraya geldim. Belki bir gün siz de burada piknik yapabiliriz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.